Muhtarım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Bugün Müslüm Doğan Bey'in daveti üzerine Kamışlı Köyü'nü ziyarete geldik. Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım isterseniz.
Ben Erdoğan Kaşıkçı, Kamışlı Köyü muhtarıyım. bin dokuz yüz altmış doğumluyum. Çocukluğum bu topraklarda geçti. Gençliğimde şehirde çalıştım. Kamudan da emekliyim. Emekli olduktan sonra memleketimize döndük ve bu dönem muhtar oldum. Bir vesileyle bir dönem köye bir hizmetimiz olur inşallah. O gayeyle muhtar oldum.
İnşallah.
Köyümüz Amasya'nın Merzifon ilçesi Kamışlı Köyü. Lokasyon olarak Ankara-Samsun Devlet Yolu'na cephe, Merzifon'a yaklaşık on sekiz kilometre mesafede ve buradan da Çorum'a yaklaşık yine bir kırk altı kilometre bir mesafemiz var. Topraklarımız bereketli, tarıma elverişli. Fakat köyde çoğunlukla insanlar yurt dışında olduğu için ya da büyük şehirlerde olduğu için burada kalan kesim diğerlerinin topraklarında ekerek tarıma katkıda bulunuyorlar ve daha iyi oluyor aslında. Tek elden çıkmış gibi oluyor. E, yurt dışından da köyümüze e, maddi anlamda da büyük kaynaklar geliyor sağ olsunlar orada çalışanlar. Sizin sormak istediğiniz bir şey varsa da cevap vereyim.
Ee, şöyle coğrafi olarak burada e, geçimini sağlayan insanlar hakkında biraz bilgi alabiliriz. Hani en çok hangi tarım ürünleri çıkıyor, hayvancılık var mı, aktif mi? Bunları da öğrenebiliriz.
Hayvancılık yapan çok fazla değil yani bir elin parmaklarını geçmez ama tarımla ilgilenenler, biraz önce de bahsettim ya, tarımla ilgilenenler yedi sekiz aile var. E bunlar da aslında büyük çiftçi konumundalar. Çünkü tüm arazileri neredeyse onlar ekiyor. Ek, ektikleri şeyler de genelde klasik işte arpa, buğday, mısır gibi, ayçiçeği gibi ürünler.
Peki,
Yani seracılık falan gibi faaliyetler bizde yok.
peki köyümüzde okulumuz mevcut mudur?
Köyde okulumuz vardı. Şimdi taşımalı eğitime geçildiği için taşımalı eğitim yapılmakta. Biz de eski köy okulunu sosyal tesise çevirmek için bir gayret içindeyiz şu aralar. İsterseniz biraz sonra da edebiliriz, evet.
Evet, orayı da zaten ziyaret edeceğiz.
Görmek isterseniz orayı.
E, Peki sağlıkla ilgili e, yerleşik bir sağlık ocağı durumu var mıdır?
Şimdi bizim sağlık ocağı e, devlet sağlık ocağından bize çarşamba günleri, her çarşamba öğleden önce doktorumuz ve ekibiyle beraber gelir. Biz de üst katımızı onlara tahsis ettik. O şekilde onu çözdük. Onu diğeri de zaten Merzifon'a devlet hastanesine giderek bir sıkıntımız olmuyor yani sağlıkla ilgili.
E, peki köyün nüfusu ne kadar? Bu galiba yaz aylarında biraz değişiyor.
Köyün nüfusu artıyor, yedi yüz sekiz yüzü buluyor ama şu anda e, yerleşik durumda olanlar iki yüz elli civarı olabilir, evet.
O zaman bir çayınızı içelim. Orada yine sohbetimize devam edelim.
Evet, çay bahçemiz var. Orada hem köylülerle de belki bir sohbet imkanımız olur.
Daha sonra da size köyü bir gezdirelim biz.
Muhtarım, şu anda köyümüzde aktif olmayan bir okul alanımız var. E, burayla ilgili sizin bir projeniz var. Bu projeyle ilgili bize planlarınızı anlatabilir misiniz?
Elbette. Şimdi biz, burası bizim eski okul binamız. Atıl vaziyetteydi. Köyümüze yakınlığını da hesaba katarak ve eksik böyle bir eksikliğimizi de hesap ederek orada çok amaçlı bir sosyal tesis yapmaya çalıştık. Şimdi orada bizim ne amacımız ne olacak? Taziye evi, düğün salonu, toplantı yeri, Ramazanlarda iftar yemekleri, o tür şeylerimiz oluyor bizim. Her Ramazan'da hemen hemen otuz gün boyunca bizim iftar yemeğimiz olur köyümüzde. Buna benzer toplantılar yapılacak. Merzifon'daki Çanakkale Parkı valide bir şey olacak o tarafı yani. İnsanların gelip normal zamanlarda oturabileceği alanlar yapmaya çalışıyoruz.
Peki biz orayı gezdik. Orası farklı farklı katları ve önünde bir bahçe alanı var. Orayı nasıl değerlendirmeyi planlıyorsunuz?
İşte o ön taraftaki pey- alanı, peyzajını bitirip o alanı oturma gruplarıyla süslemek ve orada işte dediğim gibi biraz önce Çanakkale Parkı'ndaki gibi semaverlerle ikramlarımız, ondan sonra dondurma, çocuklar için oyun parkları, sosyal aktivitenin olabileceği bir alan oluşturmaya çalışıyoruz o bahçesinde de ayrıca.
Peki, köyümüze katkısı bulunan bir de güneş panellerimiz var.
Evet.
Ee, bu büyük bir yatırım bildiğimiz kadarıyla. Onun hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Şimdi okulda olduğu gibi okulda da tamamen köyümüzün kendi özverisiyle, yardımlarıyla o okulu dönüştürüyoruz. Güneş panellerini de biz geçen yıl yine kendi imkanlarımızla yaptık. Ve şu anda bize hiç, hiçbir enerji kullanmadan köyümüzün içme suyunu temin ediyoruz.
Şu anda içme suyuyla alakalı herhangi bir problemimiz var mı? Çünkü genel olarak ülke genelinde de dünya üzerinde de bir küresel sorun var. Ee, köyümüzde böyle bir problem yaşıyor muyuz?
Bizim daha önce birkaç sene öncesine kadar tankerlerle depomuza sular gelirdi dışarıdan. Biz şükürler olsun ki köyün sakinlerinin katkılarıyla bu güneş enerji panelimizi kurup sondajımızı açtık. Ve diğer kaynaklarımızı da ihya ederek şu anda ender köylerden bir tanesiyiz. yirmi dört saat suyumuz arızalar dışında kesintisiz akıyor. Büyük şehirlerde biliyorsunuz su problemi varken şu anda köyümüzde su problemi yok. Maşallah diyelim de buna.
Müslüm Bey, sizin de görüşlerinizi alalım.
Öncelikle ben muhtarımız Erdoğan Kaçıcı'ya teşekkür etmek istiyorum. Muhtarım,
Esas biz size teşekkür ederiz.
e, biz Kamışlı Köyü sakinleri olarak böyle köyümüze bir katkıda bulunmak istedik, bir çekim yapmak istedik. Bunun için de tabii sizlere çok teşekkür ederiz. Elimizden ne geliyorsa köyümüz için inşallah bir desteği, bütün desteği sağlayacağız muhtarımıza.
Allah razı olsun. Yardımlarınızı esirgemiyorsunuz. Sağ olsunlar.
Diyecek bir şeyimiz yok. Çok teşekkür ediyoruz. Yani köyümüz güzel, halkımızdan da desteklerini bekliyoruz inşallah her türlü. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Of of, bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış değil. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.